Bugün yine çok güzel bir toka çalışması ile karşınızdayım. Şöyle metal çıt çıt tokamız var. Ayçiçeği çalışması yapacağız. Çok güzel. Bunu tamamen şimdi sabitlemedim göstermek adına. Biraz sonra silikonla yapıştıracağız. Evet, hazırsanız bu güzel çalışmayı birlikte yapalım. Bunun için gerekli olan kahverengi renk, kahverengi ipimiz. Kahverengi renk ip biraz tuhaf oluyor. Evet, sarı renkte bir ipimiz var ve yedi numara bir tığ kullanıyorum yine. Evet, hemen başlamak istiyorum. İyi seyirler. Öncelikle kahverengi ipimizle hemen sihirli halka yapalım. Ve sihirli halkanın içine altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpimizi çekelim. Şöyle ilk ilmeğimize tığ ile geçiş yapıp ilmek kaydırma ile kapatalım. Burada şöyle ilmek belirleyicisi kullanayım. Sizin takip etmeniz daha kolay olacaktır. İkinci sırada her sık iğneye iki tane sık iğne yapacağız. Yani sayımızı altıdan on ikiye çıkaralım. Bu arada bu parçadan iki adet öreceğiz. Şöyle kaç oldu? Yani saymaya da gerek yok. İlmek belirleyicisi taktığım için sonuna kadar her ilmeğe çift sık iğne örelim. Koyu renkle çalışmak biraz zor olabiliyor. Umarım görebiliyorsunuzdur. Herhangi bir sıkıntı olursa yorumlardan yazıp bana ulaşabilirsiniz. Evet. Hemen üçüncü sıraya geçiyorum. Üçüncü sırada bir tane sık iğne ördüm. Hemen yanındaki ilmeğe iki tane sık iğne, yani bir tek bir çift yaparak bu sırayı tamamlayalım. Evet, kahverengiden iki adet örelim. Şöyle herhangi bir yerden devam edeceğiz. Sarı ipimizle.
Bir tane sık iğne yaptım, bir zincir çektim. Aynı ilmek içine şu ipimizi de içinden yürütelim, şu sarı ipi. Aynı ilmek içine bir tane ikili trabzan. Yine aynı ilmek içine bir tane üçlü trabzan, bir tane dörtlü trabzan yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Şu ilk e, ilmeğimizin içinden ve şu çekmiş olduğumuz son dörtlü trabzanın arkasından geçerek tutuyorum ve şöyle bir sık iğne yapıyorum. Görüntü netleşsin. Şöyle, evet. Şimdi iki kere tığımı ipimi doladım. Aynı yere devam ediyoruz örmeye. bir, iki, üçlü trabzan. İki tane doladığımız için ikili yapabiliriz. bir, iki, üç. Bir üçlü trabzan. bir, ikili trabzan. Bir tane zincir çektim. Şöyle bir x atlıyorum. Onun yanındakine bir sık iğne ile tutturuyorum. Bakın yaprağımız oluşmaya başladı. Aynı işlemi yeniden yapacağız. Hemen tekrar göstereyim bir kere daha. Bir tane sık iğne ördük. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Aynı ilmeğe bir tane ikili trabzan, pardon. Tığımıza iki kere ip sardık. İki seferde çektim. Şu da üçüncü. Üçlü trabzan.
Şöyle yapabilirsiniz. üç tane ip sardım. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şu baştaki ilmeğin ve dördün, dörtlü trabzanın arkasından geçirip bir tane sık iğne yaptım. Şöyle aynı yere yine devam ediyoruz. Tığımı iki kere ip aldım. iki, üç. Üçlü trabzan, tığıma ipimi aldım. bir, iki. İkili trabzan, bir tane zincir çektim. Hemen yanındaki değil, onun yanındakine şöyle geçerek bir tane sık iğne ördüm. Bu şekilde hepsini tamamlayalım. Evet, bu arada örmeye devam ederken içine çok az miktarda elyaf dolduracağım. Şu iki parçanın arasına tamamen kapanmadan şöyle çok az miktarda yeterli olacaktır. Siz dilerseniz koymayabilirsiniz. Evet, bu şekilde örmeye devam edelim. Bir kere daha göstereyim yap yapılışını. Sık iğne, bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Bir tane ikili trabzan. Tığıma iki kere ipi aldım. Bir tane üçlü trabzan. Üç seferde çekiyoruz. Şöyle bir, iki, üç ve dört. dört tane pardon, dörtlü, bir tane dörtlü trabzan yaptıktan sonra üç tane zincir çektim. Şu en baştaki zincirin ve dört dörtlü trabzanın arkasından geçip şöyle bir sık iğne yaptım. Tığımı ipimi alıyorum. Aynı yere Üçlü trabzan yapacağız. Farklı şekillerde yapılabilir trabzanlar. Çok büyük bir sorun olmaz. Hemen aynı yere yine ikili trabzan, bir tane zincir çekiyorum. Bir ilmek atlayıp yanındaki ilmeğe şöyle burayı, evet şöyle geçiş yapıyorum. Bu şekilde devam edelim. Evet. Şöyle ayçiçeğimiz hazır. Üç boyutlu bir görüntüsü var. Ortasına elyaf koyduğumuz için, iki parça gövdeden oluşturduğumuz için hemen tokamızı örmeye başlayalım. Şöyle geçiş yaptım. İki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir. Karşı tarafa geçiyorum. Karşı tarafa da aynı şekilde sık iğne örüyorum. Şöyle biraz sıkı örelim. Şu kalan ipimi hemen kesip, evet, şu uca kadar aynı şekilde ördük. Şimdi uç kısımlarında biraz daha ortalama yirmi yirmi iki adet sık iğnem var. Şurayı biraz daha fazla dolduracağız. Şöyle kapatıyorum. Örmeye devam edelim. Şöyle elimizle düzelterek karşı sırayı da aynı şekilde örüp gelelim.
Evet, metalin tamamen kapandığından emin olunca bitirebilirsiniz. Saymanıza gerek yok. Hemen şuradaki ilk ilmeğe bir ilmek kaydırma yapıyorum. Çektiğimiz zincirin altından tığımı geçirip bir tane sık iğne, tığımı ipimi aldım. Tek seferde çektiğim bir e, yalancı trabzan ya da tekli trabzan da deniliyor. Sayalım şimdi iki, üç ve dört. dört tane, beş tane yapabilirsiniz. Son olarak bir tane daha şöyle sık iğne yaptım. Hemen şuradaki ilk ilmeğe bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Şimdi tokamızın kenarındaki bu süslü görünen yerini öreceğiz. Bunun için bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir tane boşluk bıraktım. Yanındaki ilmeğe geçiş yaptım. Ee, biraz önce neden ilk ilmeğe şu hemen yanındakine battım. Bu kenardakiler ve uç kısımdakiler o şekilde örülecek ya da hiç aralıksız da olabilir. Onu zaten örerken fark ediyorsunuz siz de. Evet, ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Bir tane boş bırakıyorum, atlıyorum. İkinci ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane atladım. İkinci ilmeğe ilmek kaydırma. Bir tane atladım. İkinci ilmeğe ilmek kaydırma. üç. Şöyle yavaş bir kere daha göstereyim. üç tane zincir çektim. Hemen yanındaki değil, onun yanındakine ilmek kaydırma yapıyorum. Şu uç kısmı göstereceğim. Evet, şu uç kısımlar kısımlarda şöyle boşluk bırakmadan örüyorum. bir, iki, üç. Hemen yanındaki ilmeğe geçiş yapıyorum. bir, iki, üç. İlmek kaydırma. bir, iki, üç tane zincir.
Bu şekilde devam edelim şuraya kadar. Daha sonra yanları birer ilmek atlayarak örelim. Yine burayı da hiçbir şekilde atlamadan yan yana örelim. Evet, hemen uç kısımlarına silikonumuzu sıkarak tokamızı şöyle tutturalım. Açılan yerin arka kısmı oluyor. Diğerini de aynı şekilde yapıştıralım. Evet, çok güzel, çok şık iki adet tokamız oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Evet. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup takip edebilirsiniz. Birçok yeni videodan haberdar olmak için zil butonunun tümü olanı seçmeniz yeterli olacaktır. Evet, bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.